Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi birinci eleme turu eşleşmelerinde Zilina ile Levadia karşı karşıya geliyor. Eşleşmenin ilk ayağında ev sahibi Zilina, deplasman ekibi Levadia'yı ağırlıyor. Ev sahibi Zilina bu eşleşmenin net favorisi konumunda. Kadro olarak belki rakibinin çok önünde olmasa da, bence tecrübe olarak rakibinin çok önünde. Kolay bir eşleşme olmayacaktır fakat evindeki bu maç ile eşleşmeye galibiyet ile başlamasını bilir Zilina. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.